Amına koyayım ben.
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün kuzenlerim var. Ali Emir var. Ahmet var ve Esat var.
Merhaba.
Evet, kimse merhaba demedi.
Merhaba.
Merhaba.
Şu televizyonu kapatsak mı? Neyse o zaman hadi ma- maça girelim.
Harbiden lan. Neyse kapatırız sonra.
Hazır ver abi.
Bir tek ben verdim.
Ses tuşunu kapatmayalım da. Bu arada arkadaşlar bugün NOOBKUZENLER birinci bölüm. Ne güzel bir takımımız. Byron, Frank, Mike.
Dynamite.
Bu arada Emz mi alsaydık?
Sonra alırsın.
Ama Emz'e çok kupa yedi.
Ben Byron, ben bir Byron on beş rütbe yapayım da gerisi önemli. Ya Rüya çık önümden, vuramıyorum adamlara.
Heh, tamam. Allah. O bir...
Sakın oraya kırma.
Hayır.
Allah'ım. İkimizi mi aldı ultiyle?
Hayır. Hayır giyeceğiz. Estali. Estali. Of Estali.
Size nasıl bir dynamite vuruş yaptığımı söylemiş miydim?
Hayır. Tamam.
E sen niye anlatmıyorsun? Her şeyi anlatırsın.
Kalenin önünü açıyorum.
Alıyor.
Açtım, dondu, dondu herkes. Rüya can basayım. Estel önümden çıksa, Estel önümden çıksa ben şu an sana can bas.
Bas. Ya.
Estel ne yapıyor?
Estali kaleye.
Kolay altı yüz yirmi sekiz.
Böyle kalenin içine ta gireceksin ki onlar şey yapsın.
Evet. Bu arada kardeşim bu hesap yüz on elmaslık.
yüz yirmi.
yüz yirmi ne yaptın?
Kart beni şart kart. Geber Mike's. Bana can bas.
Ya bu mont o videoyu ben montaj edebilirim istersen.
Can bas. Ahmet can bas.
Neredesin?
Ahmet arkamdayım. Tamam Ahmet.
Oğlum niye çıkıyorsun lan? Bir şeyden çık.
Evet gole gidiyorlar.
Estel engelli. Bu benim ana hesabım, oynadım on dört bin kupa. Benim gördüğüm.
Benimki de on iki bin kupa.
Benimki de on üç bin kupa ama ana hesabımda oynamıyorum.
Sen on üç bin kupa oldun mu?
Şu maçı kazanır.
Oldum.
Es Rüya Rüya geliyorlar Rüya. Dikkat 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 dikkat.
Geldim.
Evet.
Yes.
Attım uzağa.
Yürü git.
Estel can basıyorum. Rüya önümden çıksa sana can basacağım.
Bu arada arkadaşlar bu video fail olursa biz bittik.
Niye fail olsun?
E anladın.
Evet doğru.
<laughs>
Tamam anladım mı?
Ben anlamadım.
Estel anladın.
Neyse boş ver. Rüya niye donmadın oğlum, ben nasıl olayım? Byron'layım lan ben.
Çok donuyor.
Bu arada arkadaşlar donmuyor, Byron'layım.
Ya Byron çok zor ya. Bir tane hesabıma Byron çıktı dedim oynayayım. X.
Hayır kolay da bilgisayarda çok zor ama çok keyifli. Bak gene önüme geçiyor ya.
<laughs> Can bas bana, can bas, ölüyorum.
Sus konuş. Kapı çalabilir şimdi.
Evet. Yani her an.
Aa, Rion kolunu nasıl kurt?
Arkadaşlar bu arada ben bilgisayardan oynuyorum. Kutu açabiliriz belki.
Ee, bu arada Fenerbahçe maçı gibi niye bu kanser gibi oynuyoruz?
<laughs> Ya.
Evet, kanser kuzenler <laughs> bir. Birinci bölümden.
Ben olacaktım çaldı kilimi.
Yendik. Atmayın golü, bırakın. Hadi. Gol sergisi.
Alıyordum Rico'yu.
<laughs> Ben de topu fırlattım.
Evet, ben kalede bekliyordum.
Evet, kanser kuzenler bölüm bir.
Evet. Evet, hayırlı olsun. on beş rütbemiz oldu.
Evet, Ahmet on beş rütbe oldu.
Öldü mü?
Buldu dedi. Kulübümüze bu arada
Ben on üç bin kupama giriyorum. Beni oradan atın.
Evet. Kulübü göstersene, oraya katılsınlar.
bu arada kulübümüze gelmeyi unutmayın.
Birinci sırada kim var acaba? Türk kim o?
Bu arada Cyprus sıralamasındayız. Göstereyim hemen.
Evet, yüzüncü sıralamadaydık. Kaçıncıdaydık?
iki yüze düşmüşüzdür.
yüz seksen dokuzuncuyuz.
Herkes çıktı çünkü.
Şimdi Esat'a at Ahmet.
Niye?
Atamaz ki takım başkanı benim.
Evet.
O zaman çıkıyoruz.
Dur.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Stella hazır.
üç maç kazanamam.
Şimdi arkadaşlar herkes ana hesabında. Ahmet de ben de Esat'ta.
Bilmiyorum.
Benim adım Cahmi'dir.
Bu arada arkadaşlar üstte i butonu koyuyorum.
Evet, durun. Bir şey göstereceğim. Durun durun.
Oraya da Ahmet'in kuzenine gidin.
Durun. Ya dur dur. Bir şey göstereceğim. Evet.
Ya bu çok güzel kostüm.
Evet. otuz dokuz taşa düştüğü gibi aldım. Neyse değiştirelim.
Arkadaşlar i butonu koyacağım. Oradan da kuzenimin kuzenimin kanalına gidin.
Herkes yirmi rütbe alsın. Riske giriyoruz.
Ben almayacağım.
Evet alın.
Riske girmiyorum.
Dur ben. Niye almayacağım?
Riske girmem.
Alıyorum lan.
<laughs> Size güvenmem.
Ta, durun durun.
Ex. Tamam hadi alıyorum.
En en çok kupa. He. Ben altı yüz kupa alıyorum. Durun. Retromani. Nani'yi alıyorum.
Tamam, Jesse aldım ben. Hadi yıldız gücüm de var.
Ben de ben de şeyle aldım.
Vazgeçtim. Nani'li. Nani'li. <laughs>
Of, Shelly çok güzel.
Dur ben de Crow alıyorum.
Ne ara aldın?
Herkes kostümü alsın var. Yazık Rüya'ya yazık ya.
Bana yazık.
<laughs>
Yazık Rüya.
Ben kostümü kaçırdım.
Ya durun, herkes on seviye seçmiş. Yani biz de seçmeyelim mi?
Yazık Ahmet.
Sen de yirmi bir al, yirmi bir ama.
Benimki yirmi iki.
Hadi lan Laz olalım bir.
Evet, Laz oluyoruz ama.
Hadi.
<laughs>
Evet, ölme time. Kaybediyoruz.
Evet.
Eksi beş yiyeceğiz.
Eksi altı demek istedim.
Rüya dene, Rüya deney videosu gelsin mi?
Ne deneyi?
Hı, Haydar.
Evet, yani bu maçta eksi altımız hayırlı olsun.
Oha, ilk eksi altımıza.
Hayır hayır.
Ono ne oynuyor lan? Benim aksesuar ne işe yarıyor bilmiyorum ha Nani'nin.
Ya Ahmet ne biçim oynuyor bunlar?
Nani'nin yeni aksesuar ne işe yaradığına gram fikrim yok. Bak bir şey söyleyeceğim. Herkese
Ölmedim. Can doldurucum geldi.
Ahmet.
benim yeni aksesuar ne işe yarıyor?
Posta gönderiyorsun.
Posta mı? Sevgilim.
Ahmet gol yedik.
Fare kırıldı.
Gol yedik. Gol yedik. Lan insan.
Fare kırıldı burada. Hala bir şey yapamıyorum.
<laughs> İnsan bir şey yapar ya. Trickshot atar.
Eksi altımız hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar.
Evet, eksi altı yedim.
Belki ben eksi yedi yiyebilirim ama
İnşallah.
ben bugün gibi çekmeye kalk.
Taretim sağ olsun.
Dur kaleye koyayım. Yemeyeyim.
Bak basıyorum bir işe yaramıyor.
Buradan at, buradan at, buradan at, buradan at.
Bak bas. Basamıyorum. Vur bana.
Bas, aksesuar.
Vur bana.
Estela at.
Hadi. Oh.
Yes!
Atamıyordum. Gol diye telefonu bıraktım.
Canlı.
<laughs>
Gol diye bağırdı Esat ve gol yok.
Evet bastım aksesuarımı, gidiyorum. Hadi yiyorsa sıkın. Yiyorsa sıkın.
Yiyorsa sıkın.
Pardon. Yani şimdi ben ultileri mi karşılıyorum yoksa ultileri yiyor muyum? Ne oldu anlamıyorum.
Şu aksesuar olmasa ben de bitmiştim ya.
Bende de bu aksesuar var. At at at. At e, ön kapalı.
Al.
E, ben nasıl alayım? E, ben nasıl? Bak ultili şeyli denk geliyor oğlum. Aldım. Ya kilimi niye çalıyorsun?
Ben aldım ya.
Çalma çalma.
Uf, aksesuarım bitti. Ben öldüm o zaman.
Kaç aksesuarım vardı?
Rüya.
üç.
Birazdan ümit.
Rüya atmayı bilmiyorum lan.
Oğlum ulti atıyordum yanlışlıkla.
Uf, aha kendi kalesini açtı noob.
Noob hangisi?
Şili.
Eli.
<laughs>
Hepsi kesinlikle oyundan çıktı. Çünkü bu kadar kötü oynayamazlar.
Ne?
Demişler ki biz öldük öldük.
Oynarlar çünkü botlar. Oğlum bizim neyse uzatmalarda yeneriz.
Yani.
Arkadaşlar fare sesini duyuyorsanız lütfen kusura bakmayın çünkü kırdık burada.
<laughs>
Kırdık. yüz liraya aldık biz bu fareyi.
İki dakika bir faresi var diye.
Kırılırsa bittik.
<laughs> Benim ben o kadar etmiyorum ya.
<laughs> Edersin o kadar.
Ya şeyle bırak şu topu da biz de keyfimize göre oynayalım yani. Rüya aksesuarı.
Ya ıı, bitti.
Rüya aksesuar. Ya en son gördüğümde birinci aksesuarı kullanıyordum. Ne ara üç oldu ya?
Ya bütün taretlerimi geberttiler, ne yapayım?
Sen de niye habire tariflerini ulti basıyorsun?
Hadi Rüya abi.
<laughs> Aldım aldım.
Of, uzatmalardayız.
Ya sen bari bir şey yap.
Uzatma Rüya sen... Leon geldi sanki geldi.
Leon'u görüyorum şu anda. Al hadi taretimi attım.
Rüya uzatmalardasın ya, ultim var.
Demez olayım.
Evet evet.
Ağır yani ama aksesuarlı gibi vurdum.
Eser hadi girin girin. Ben sizi korumaya çalışmıyorum. Kendimi koruyorum ben.
Evet.
Ee,
Bizi, sizi koruyorum diyecek sandım ben.
Ahmet. Ahmet niye duruyorsun Ahmet?
ben durmuyorum. Topu fırlatıyordum.
Hey, bu Ömer Efe atarsa bittik ya.
Bize almıyorsak kimseye de vermeyeceğiz oğlum, ben yürüyemiyorum.
Abi ben
Tutun topu.
Ayağım kırılmıştı.
öleceğim.
Rüya ışınlanacağım da oraya, benim aksesuar değil ya.
Bir de tam işi yaparken <laughs>
Ya sen o yanlışlıkla bir de.
Yanlışlıkla adamı öldürdüm, durun.
yanlışlıkla.
Yanlışlıkla arkadaşlar. Hadi. Hadi oğlum at. Allah'ım ya.
Ömer Efe öl Ömer.
Esat Ali iki seneye gidersin artık.
Yes!
Yenileceğiz sandım.
Arkadaşlar fare kırıldı. Hayırlı olsun.
Evet.
Bir de oynayalım mı?
Her like yüz lira.
Ben Jesse'yi bırakıyorum galiba.
Leon dediniz bana da Leon, bana da Leon sandım, Leon Leon.
Bir daha oynayalım mı?
Evet arkadaşlar, şimdi rakipte Leon vardı ya.
Abi bir daha oynayalım mı?
Yanımızda bir arkadaşımız var. Leon'u öldürdü az önce.
Şimdi ben e, kuzenime vereceğim.
Evet on dört bin iki yüz olduk.
Ali Emir seç bir karakter, onunla oyna, tamam.
Hayır ya kalsın.
Emz'le mi oynayacağım? Ems, Ems çok fazla.
Ezim.
Ya yirmi birinci rütbene hayır Jesse ile oynuyoruz.
Bence Edgar al.
Kalp krizinden ölüyordum lan Nani ile.
Mm-mm. mister P? O zor.
Kalp.
Edgar.
Kapı çaldı. Dur dur.
Yine yirmi birinci rütbe oynayacağım.
Evet arkadaşlar. Tamam ben de.
Edgar oynama. Yine mi kapı çalacak oğlum, dur.
Şili. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik.
Bye bye.
Bay bay.